Mobilyaları yenileme ve kulübeyi onarma paralarını çıkarırsak bize bu kalıyor.
Bir dolar.
Tik tak. Zaman doldu çocuklar.
Oh, hayır.
Ben yokken giyinmeyi öğrendiğinizi görmek güzel.
Bizi ne kadar farkla yendin?
üç yüz bin dolar kazandım ben. Ama sonra...
Kazancını ikiye katla ya da hepsini kaybet. Bir şeyi kibarca istemek için kullandığımız altı harfli kelime nedir? Mesela şunu alabilir miyim nokta nokta.
Şapşal gibi mi görünüyorum millet? Kelime, onu ver bana.
Oh, biliyor musun? Bu kadar başarılı yarıştığın için sana bir şans daha vereceğiz. Hadi yeniden dene. İlk harfi L. Bazıları ona sihirli kelime diyor Stan.
Labrakadabra son kararım.
Çok üzgünüm Stan ama kelime...
Lütfen.
Görünüşe göre o kelime para kazandırabiliyormuş.
Bekle biraz. Eğer hepsini kaybettiysen bunun anlamı... Mabel sen kazandın.
Neşe!
Evet, harika.
Bekleyin, biz ne kazanmıştık?
Eh, girmiş olduğumuz bahse göre Mabel yeni patronunuz oldu.
Hayır,
Hayır hayır,
Hayır, hayır, hayır, hayır,
hayır
olmaz.
hayır, hayır.
olmaz, hayır.
Ha? Ne?
Stan amca, patron olmanın ne kadar zor olduğunu bilemezsin. Senin gibi emirler vermeye başlamadan önce burası tımarhane gibiydi.
Evet şey, kabul ediyorum. Geri dönmek güzel bir şey. Tamam tamam yeter bu kadar. Ve sus Wendy. İşinizin başına. Lütfen. Eh, hala acı veriyor.
Mabel, anlaşmamıza göre kaybederse Stan amcanın bir çeşit özür dansı yapması gerekmiyor muydu?
Hayır hayır gerekmiyor.
Aslında evet, sanırım şuraya not almıştım.
Hayır bu asla olmayacak.
<laughs> Ben kamerayı getireyim.
Ha pekala ben sadece... Oh! <laughs>
Stan amca.
Ah, ah, bakın bunu yapmaya...
Yap dedim.
Ben Stan ve ben yanıldım. Stan'in yanılma şarkısını söylüyorum. Şansımı öyle kullanmamalıydım. İşte sizlere pişmanlık dansım.
Tekmeleri yap.
Heh, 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 heh.
Daha canlı.
Hey, ver şunu bana. O, ah, ah, o belim. Ah,
Ne düşünüyorsunuz? Otuzuncuyu çekiyoruz.
ah.